Oyuncak.
Bak Ece, ben doktorum.
O zaman ben de hasta olurum.
Tamam.
Merhaba doktor hanım. <laughs> Ben biraz hastayım.
Merhaba, geçmiş olsun. Size nasıl yardım edebilirim?
<laughs> Öksürüyorum. Burnum akıyor.
Tamam, şimdi kalbinizi dinleyeceğim. Nefes alın.
<laughs> Gıdıklandım. <laughs>
Anladım. Üşütmüşsünüz. <laughs> Ben sizinle oynayabilir miyim? Olmaz Pushin, bu iki kişilik bir oyun. Ben doktor oldum, Ece de hasta. Hmm. Ümit.
Ah Pushin, ne oldu?
Ece ile Zara benimle oynamıyor.
Oo, neden? Ne oynuyorlarmış?
Doktorculuk iki kişilikmiş.
Hmm, o zaman hepinizin yani üç kişinin birden oynayacağı bir oyun bulmak lazım. Gel benimle sen.
Şimdi Ece, ben sana ilaç yazacağım.
Acı olmasın ama.
Tamam.
Kızlar kolay gelsin. Doktorculuk mu oynuyorsunuz?
Evet.
Ee, ben diyorum ki Pushin'le beraber üçünüzün de oynayabileceği bir oyun oynasanız daha iyi olmaz mı?
Ama ne oynayacağız?
Kızlar siz lastik oynamayı biliyor musunuz?
Hayır. O ne ya? Lastik mi yapacağız?
Hayır, biz çocukluğumuzda bununla sokakta çok güzel saatlerce oynardık. Üç kişi de oynanabiliyor, dört kişi de oynanabiliyor. Hatta <laughs> yapabiliyorsanız tek kişi bile oynanabiliyor. Hadi bakalım biriniz karşıya geçin.
Ne yapacağız şimdi bununla?
Sen bunu böyle geçir.
Geçirdim.
Bileklerinde olacak. Ece gel bakalım sen de buraya duracaksın. Tamam. Hı. Şimdi Pushin bak sen de izle. Gösteriyorum. İlk olarak birler. Şimdi iki. Bir, iki. Sıra üçte. Bir, iki, üç,
Sonra dört nasıl?
dört. Bir, iki, üç, dört. Peki beş nasıl? Kızlar beş biraz zor. Hadi bakalım. Bunu böyle aldık. Bu bir.
İki, üç, dört, beş.
Aha. Ee, biz ne zaman oynayacağız?
<laughs> Ben ne zaman hata yaparsam.
Ya.
Sıra altılarda mıydı? Altı nasıldı tam hatırlayamıyorum ama galiba şöyle bir şeydi. Bir, iki, bu bunun üstüne geçmiş olacak. Tekrar geriye. Üç, hop yandım.
Benim sıram.
Pushin, hadi bakalım lastiği sen tutacaksın.
Evet. Bir, bir,
Hı hı.
iki, bir, iki, üç.
Bravo. Sıra dörtte.
Dört.
Nasıldı? Ayağı böyle koyuyorduk. Çaprazlıyorduk. Hı hı. Hı hı. Bu değil. Gel bir daha sana göstereyim. Hata yaptın hem bu arada. <laughs>
Zara hata yaptı şimdi ben. Bir, bir, iki, hop.
Yanlış yaptım Pushin. İki öyle değildi.
Hmm.
<laughs> Şimdi sıra bende. Ee, bir. Evet. <laughs> Ee, hop. Bir. İki. Evet. Hop. Sıra üçlerde Ece. Kızlar siz böyle oynamaya devam edin. Benim mutfakta işim var. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
<laughs>